Mumi'nin mutfağından yine merhaba. Size bugün işkembe çorbası, yani yalancı işkembe çorbası yapacağım tavuktan. Bunun için öncelikle şöyle bir su bardağı yoğurt kullanıyorum ve 4 kaşık un ilave ediyorum bu yoğurda. 5 de yapabilirim. Koyu kıvamlı olsun istiyorum. Ve bir yumurta sarısı, bir limon suyu. Bunları öncelikle bir güzel çırpıyoruz elimizde. Evet, şimdi buna 2 diş sarımsak ekliyoruz. İşkembenin olmazsa olmazı. Tekrar çırpıyoruz. Bir tatlı kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Bunun için önceden tavukları haşladım ve onun suyuna hazırladığım bu harcı yavaş yavaş karıştıra karıştıra döküyorum. Bu çorbayı sürekli karıştırmamız gerekiyor. Kesilmemesi ve topaklanmaması için bir çırpacak yardımıyla karıştırıyorum. Evet, önceden haşladığım tavukları didikledim. Şu şekilde çorbanın içine koyuyorum. Evet. Evet, çorbamızı karıştırırken tuzumuzu da ilave ediyoruz. Yeterli. Ve sürekli karıştırıyoruz. Evet, çırpacağı değiştirip artık tahta kaşık aldım. Ve sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş koyulaşmaya başlayacak. Evet, çorbamız koyulaşmaya başladı yavaş yavaş. Zaten bu çorbanın özelliği biraz daha koyu olması ve mis gibi mutfağa sarımsak kokuları yayıldı. Evet, bu tenceremde biraz koyu oldu. Su ekleyebiliriz. Normal su ekleyebiliriz tavuk suyu haricinde.
Kaynamaya başladı çorba. Çorbam artık kaynıyor. Pişmiş demektir. Bakar mısınız? Kıvam bu şekilde olacak. Ben onun yanında hemen bir kaşık tereyağı, biraz kırmızı acısız pul biber renk vermek adına onları eriteceğim ve üzerine dökeceğim. Evet, sosum da biraz kızmaya başladı. Oldu. Çorbamızın üzerine bir de tencerenin üzerine koyabilirim. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir çorba ve çok kısa sürede tamamlanabiliyor. Evet, çorbam servise hazır. Dilerseniz bunu sirkeyle de sunabilirsiniz. Ben limonla tercih ediyorum. Sirkeyle daha da işkembe çorbasına benziyor. Afiyet olsun.